Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Guild. Bugün sizlerle beraber bomba bir altyapıyla tekrardan karşınızdayım. Pek bir bomba denilmez ama cidden bayağı bir uğraşılmış bir altyapı. Ben buna bomba derim ya. İlk öncelikle bir duyuru yapayım. Arkadaşlar, bu kanalın büyümesi için sizin desteğiniz lazım. Abone olun, like atın, yorum yapın. Bunlar cidden benim için önemli. Her biri benim gelişmeme yardımcı olacak. O zaman şimdi altyapıyı nasıl alacağınızı ve nasıl kuracağınızı göstereceğim. Daha sonra botu kurcalayacağız. İlk öncelikle Discord sunucumuza geldiniz. Geldik. Burada abone ses kanalı var. Ama ilk önce abone ses bilgiyi okuyun derim. Son videoyu yorum, like, SS olacak şekilde. Şu anlık bu şekilde, yani sistem böyle kabul ediyor. Daha sonra görseli attığınız zaman bot otomatik olarak abone rolünü veriyor. Zaten kendisi burada var, altyapısı. Buraya gelip alabilirsiniz. Buraya eklenecek. En son paylaştığımız altyapı da yapay zeka sunucu yönetimiydi. O zaman bota geçelim. İlk öncelikle botu nasıl kuruyoruz? Hemen buraya geliyorum. Ha, bu arada şunu spoiler olarak vermeyeyim. <laughs> Bot cidden bayağı bir uğraştım yani, olsun CSS'i olsun şeysi. C'de bot dersiye giriyoruz. Npm'i install veriyoruz arkadaşlar. Bu arada İngilizce yerler olabilir vesaire vesaire. Bu altyapıyı hazırlarken boş altyapıyı direkt ben internetten buldum. Gene kendi fonksiyon yükleme fonksiyonlarımı falan ekledim. Şimdi config nokta şurayı yani dolduracağız. Discord tokenimiz, ticket sistemi ayarları JSON dosyasına yüklenin, data ticket JSON. Bir de webhook sistemimiz varmış. Buraya log diye bir kanal açayım. Bunu size göstermem lazım şimdi. Hemen bir entegrasyon hazırlıyoruz. Webhook oluştur. Webhook URL'sini kopyala ve şu şekilde gönderiyorum. Daha sonra işte max açık ticket. Buralar şey değil yani. Buralar hazır mesaj. Yine buralar nasıl şey olduğunu gösteriyor. Bizim asıl olayımız şurada. Şunu silelim. Her şey burada geçiyor. Ben bunu geri alamıyorum değil mi? O zaman şunu sileceğiz böyle.
Umarım bu şekildedir. Hatta ben bunu şöyle yapayım. Otomatik oluşturuyor zaten. Ben uğraşmayayım. Paketlerimizi yükledik ve node veya npm start vererek projemiz başlıyor. Aynen şu an şu şekilde. Ve bak URL'imizi de yerleştirdik. Şimdi asıl olay şimdi başlıyor. Kurulup kurcalayacağız buraları. Şimdi slash ticket kur. Buradaki komutlara bakmayın. Buradaki komutlar eski komut. Yani spoiler spoiler değil. İlk önce admin rolü yönetici veriyorum. Buraların hepsi size kalmış. Destek rolü, destek ekibi. Bu destek ekibini etiketliyor. Kategori, biz buradan doğrulamaya geçelim çünkü doğrulama boş. Log kanalı, log. Max ticket. Buraya siz 1 yazabilirsiniz, 2 yazabilirsiniz. Biz 1 yazacağız. Daha sonra transcript. Bu da güzel bir şey, uğraştığım bir şey. Bu size kalmış bir şey. Bunu daha sonra enterliyorsunuz. Yani bazı yerlere hepsini şu anlık şey yaptım. Yönetici ile destek rolü. Bir de kategori falan vesaire. Yani ayarlamazsanız bile kuruyor yani. Otomatik kendisi kuruyor. Sonra ticket panel. A'ya gidecek başlık. Deneme. Deme yazayım. Deme. Biraz saçma oldu ama. Hani şu an iki tane niye gönderiyor? Uncommon interaction, bunlar düzelecek. Panel oluşturma hatası buradan. Direkt düz panel oluştur buraya. Hani şu an bir hatalar var. Ama fazla önemli değil. Düzelir. İki tane gönderdiğinden kaynaklı. Hop, destekten bir tane açtım. Neydi bizim iki sınırımız? Birdi değil mi? Maksimum. Bir tane daha açmaya çalışayım. Zaten bu kategoride açık bir ticket'ınız var. Şimdi ben bir hızlıca bir yan hesabıma giriyorum arkadaşlar. Buradan discord.com. Burada yokum ben. Open Discord. Biraz bekleteceğim. Yani ben öyle bir adamım ki bunu önceden düşünemiyorum yani. Ben biraz manyağım. Kusura bakmayın. Tekrar bir şuradan davet atayım kendime. Arkadaş düzenlemiş. Vallahi benimle alakası yok ya. Heh, geldik. Ben buradan bir tane açayım hatta. Size şey olsun. Öneri dedim. Aa, açtı. Tamam. Hiç sorun değil. Tamamdır. Şimdi burada kendime ben destek ekibi vermem lazım. Transfer dedim. Transfer destek ekibi üyesi bulunmalı lütfen. Admin ve destek rolleri. Burayı düzeltirim. Daha sonra şöyle güzel bir özelliğimiz var. Hızlı yanıt. Karşılama.
Daha sonra ama sahiplenelim ilk önce. Daha sonra teşekkür mesajı var. Daha sonra ek bilgi var. Bunların hepsi sorunsuz çalışıyor. Etiketleyebiliyorum, kapatabiliyorum, yazdırabiliyorum. Aynen şu an bir transkript oluşturdu. İndirdim. Ve kapatıyorum. Onayla. Bunlar düzelir bir hatalar. Yani o kadar büyük bir şey yok. Oluşturdu diyelim. Logo düşüyor. Şimdi transkripti göstereyim ben size. Transkript bu şekilde. Embedleri falan vesaire siz ayarlarsınız HTML biliyorsanız. Böyle böyle çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.